Yabani'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Yabani dizisi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Efsane bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Bakalım Yaman ve Rüya arasında bizleri neler bekliyor olacak? Rüyayı kurtarmayı başarabilecek mi? Rüya yoksa kendini mi kurtaracak arkadaşlar? Özellikle Serhan'ın oyunlarının artık son bulmasını istiyoruz açıkçası ve artık sıktı diyebiliriz. Serhan sürekli kazanan tarafta ve oyunları adeta arkadaşlar tıkır tıkır işleyen tarafta. Tabii ki de bu devran elbet ters döneceğini düşünüyoruz ve Serhan'ın da cezasını çekeceği günler gelecektir arkadaşlar. Tabii ki de bunu yapacak isim ise biliyorsunuz Şebnem'in boynundaki kolye olacak. Şebnem'in kolyesi adeta arkadaşlar Serhan'ın sonu olacak diyebiliriz. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki yabani videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.